Ah, babaanne.
Ne?
Tuvalete gitmem lazım benim.
Üf, hadi, hadi git çabuk olun hadi.
Pardon. Pardon hanımefendi. Nereye gidiyorsunuz?
Hanım kızım ben Agah Bey'e bakmıştım.
Hanımefendi randevunuz var mıydı? Kimsiniz siz?
Ah, dünürüyüm ben ayol. Çift dikiş büyük dünürüyüm.
Bir saniye.
Vallahi dayanamayıp kalkıp geldik Agah Bey. Ceren'im dün geceden sabaha kadar Agah babam bana elini öptürmedi diye ağla ağla perişan oldu. Ne yapacağımı şaşırdım. Acısı bebeğinden çıkacak diye korkup kapıp getirdim buraya. Hala sancısı var Agah Bey. Tuvalete gitti. Gelecek birazdan.
Bir daha gelmeden bir telefon açsan iyi edersin Neriman Hanım. Nedir sizi böyle dangur dungur karşıma getiren şey? Evet, söyleyin sizi dinliyorum.
Vay be. Vay be. Bebeğimin babası masalı yalan oldu ha Ceren?
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Sen bu söylediklerine kendin inanıyor musun? Bak Cenk, bu bebek senin. Bu da annenin marifeti. Babaannem bile acaba mı diyor ama bende acaba yok. Bunu senin annen yaptı. Bunu ikimiz de çok iyi biliyoruz.
Ulan senin yüzünden neredeyse hayatımı değiştiriyordum ben be. Senin yüzünden hayatımı mahvediyordum. Aylarca vicdan azabı çektirdin bana.
Hadi ya. Bu senin vicdan azabı çeken halin miydi?
Ya. Düşün. Bana bak. Doğuma kadar uslu dur. Benden de uzak dur. Çünkü şu an vicdan azabı çekmeyen halime bakıyorsun.
Biz bu olan bitenden çok perişan olduk. Gördünüz halimizi. Ailecek birbirimize düştük. Revan bana bu yaştan sonra torununun namusuyla sınanmak. Size de, de sitem etmek istemem ama siz de babasınız sonuçta. Öyle bir günahımızı aldınız ki.
Aldıysan bir senin torununu değil, kendi oğlumun da günahını aldım. Şimdi ne istiyorsan söyle, beni torununla muhatap etme.
Biz buraya ezik büzük gururumuzla geldik. Bizim köşkte, parada pulda gözümüz yok Agah Bey. Boynumuzu büküp sizden bir tek şey istemeye geldik.
Neymiş o tek istediğiniz şey? Söyle bakalım.
Torunum kocasını istiyor Agah Bey. Siz bizi tıktınız bir apartman dairesine. Bu kızcağız gebe haliyle yemediği küfür kalmadı. Kocasının nerede olduğunu bile bilmiyor. Olacak şey mi?
Ben kocama yaptığım her şey için çok pişmanım Agah Bey.
Bir anlık gaflet için revan bu kızın çektiği. Dün özür dilediniz madem.
Ben senin torunundan özür dilemedim.
Ayıp oluyor ama Agah Bey. Kanlınız mı bu kız sizin canım? Yani dilimin varmadığı iftirayı bu kızın namusuna attınız. Bu kızdan başka herkesten özür dilediniz. Ne yaptı bu kız size canım?
Bak o zaman. Bak da gör. Torunun iftiraya niye gık dememiş, bak.
Heh, niye bakıyorsun öyle suratıma? Haberin var değil mi? Biliyorsun. Cenk'in Amerika'ya gittiğini biliyorsun ve mutlu oluyorsun değil mi?
Gördün mü torununun marifetini Neriman Hanım? Yeğenimin nikahında oğlumun adını yana yakıla nasıl sayıkladığını gördün değil mi? Anasına gösteremedim. Yüzüm yetmedi. Şimdi beni daha fazla konuşturmayın. Bir daha da benim iznim olmadan buraya adım atmayın. Sen de bir daha yeğenimin yüzünü görmeyeceksin. Oğlumun adını değil rüyanda bile görmeyeceksin. Gidip edebinle doğumunu bekleyeceksin. Köşkü de yeğenimi de o utanmaz ağzına sakız etmeyeceksin. Şimdi çıkın dışarı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.